Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 3013. hadisine geldik. Eyyuhen nas aleykum bil kasdi aleykum bil kasd fe inna Allah Teala la yemellu hatta temellu. Ey insanlar, orta yolu tutmaya bakın. Zira siz bıkıp usanmadıkça Allahu Teala sevap vermekten bıkıp usanmaz. Eyyuhen nas ittakullaha fevallahi la yazlimu mu'minun mu'minen illa intakamallahu Teala minhu yevmel kıyameh. Ey insanlar, Allah'tan korkun. Allah'a yemin ederim ki bir mümin bir mümine zulmederse Allahu Teala kıyamet gününde ondan mutlaka intikamını alır. Eyyuhen nas la ta'allaku aleyye bivahidetin ma ahlaltu illa ma ahallallahu Teala ve ma harramtu illa ma harramallahu Teala. Ey insanlar, hiçbir şeyle beni kınamayın. Ben ancak Allah'ın helal kıldıklarını helal, haram kıldıklarını da haram kıldım. Eyyuhel musalli vahdeh ela vasalte ila saffi fedehalte ma'ahum ev cerarte ileyke raculen in daqa bikel mekan fekame ma'ake a'id salatek fe innehu la salate lek. Ey tek başına namaz kılan, ya bir saf içine girip onlar arasına dahil olsan veya sıkışacaksan birini yanına çekip onunla saf tutsan, namazını iade et, zira senin namazın tam namaz olmamıştır. Yani bir kimse safın gerisinde tek başına kaldıysa ne yapacak? Safın önünden bir tanesini alacak ve onunla beraber namazı kılacak. Yani tek başına namazı kılmayacak. Ya oradan birini alacak ya da kendisi safın arasına girecek, o şekilde namazı kılacak. Eyyetühel umme inni la akhafu aleykum fîmâ lâ ta'lemûne velakin inzuru keyfe ta'melûne fîmâ ta'lemûn. Ey ümmet, ben sizin bazı şeyleri bilmemenizden korkmuyorum. Fakat bildiklerinizle ne derece amel ettiğinize bakın. Eyyu abdin zara ahahu fillahi teala nudiye an tibte ve tabet lekel cenneh ve yekulullahu azze ve cel abdi zara fiyye aleyye qirahu ve len arda li abdi bi qiran dunel cenneh. Herhangi bir kul Allah rızası için din kardeşini ziyaret ederse kendisine güzel yaptın, cennet senin için güzelleşti diye seslenilir. Aziz ve celil olan Allah da şöyle buyurur: Kulum beni ziyaret etti. Ağırlaması bana aittir. Kulum için cennetten başka bir ziyafete razı olmam buyuruyor Allahu Teala.
Kitabımızın 3019. hadisine geldik. Ey ahi inni muvassike bi vasiyetin fahfazha leallallaha en yenfa'ake biha zuril kubura tezkuru biha'l ahire bin nehari ahyanen ve la tukthir. Ey kardeşim, sana bir tavsiyede bulunacağım. Onu hatırında tut. Allah'ın ondan seni faydalandıracağını umarım. Çok olmaksızın gündüzleyin zaman zaman kabirleri ziyaret et ki bu sana ahireti hatırlatsın. Fakat bunu çok yapma ki din ve dünya işlerin yüzüstü kalmasın. Cenazeleri yıka, çünkü cansız cesetlerle haşir neşir olmakta çok tesirli öğütler vardır. Cenaze namazlarını kıl ki o gönlüne uhrevi bir hüzün versin. Çünkü gönlü kırık olanlar Allah'ın himayesinde her türlü hayra mazhardırlar. Allah için tevazu göster ve mükafatına iman gayesiyle fakirlerle oturup kalk. Karşılaştığında onlara selam ver. Musibete uğrayanlarla beraber Allah için muttaki davranarak ve onun sevabına inanarak yiyip iç. Mütevazi ve lükse kaçmayan elbiseler giyin. Böylece gurur ve kibir sende yerleşecek bir yol bulamamış olur. Zaman zaman Rabbine ibadet için süslen. Çünkü mümin bunu insanlara karşı tok gözlülüğünü göstermek, şerefini muhafaza etmek ve peşmürdelikten kaçınmak için yapar. Allah'ın yarattıklarından hiçbir şeye de ateşle azap etme. Diğer rivayetimiz Ey ihvani limisli hâzel yevmi fa'iddu. Ey kardeşlerim, kabir günü için hazırlanın. Eyahsabu ahadukum muttekkiyen ala eriketih enne Allah Teala lem yuharrim şey'en illa ma fi hâzel Kur'an ela ve inni vallahi kad emertu ve ba'aztu ve neheytu an eşyâ'a inneha kemislil Kur'an ev ekthera. Sizden biriniz koltuğuna kurularak Allah'ın şu kitabındaki, yani şu Kur'an'daki şeylerden başka hiçbir şeyi yasaklamadığını mı zannediyor? Dikkat edin, Allah'a yemin ederim ki ben de bazı şeyleri emretmiş, bazı öğütler vermiş ve bir takım şeyleri de yasaklamış bulunuyorum. Onlar Kur'an kadar veya sayıca ondan daha fazladır. Allahu Teala izin vermeleri dışında sizin haklarınızı verdikleri zaman ehli kitabın evlerine girmenizi, kadınlarını dövmenizi ve meyvelerini yemenizi size helal kılmamıştır.
Kişinin, diğer hadisimiz, kişinin uğurlu ve uğursuz organı iki çenesi arasındaki dilidir. El-âhidu bi'ş-şubuhat yestahillul hamra bin-nebîz ve's-suhte bil-hediye vel-bahse biz-zekâ. Şüpheli şeyleri alanlar şarabı şıra, rüşveti hediye, haksız vergiyi de zekat diye helal kılarlar. Hadisi bir daha okuyalım. Şüpheli şeyleri alanlar şarabı şıra, rüşveti hediye, haksız vergiyi de zekat diye helal kılarlar. Yani şeytan onlara bu şekilde onları o kötü amelleri süslü gösterir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 3024. hadisine geldik. El-âhidu vel-mu'ti sevâun fi'r-riba. Faizi alan da veren de günahta eşittirler. Hatta kefil olan, şahit olan hepsi faizde aynı günahı almış gibidir. Kefil olanı da, şahit olanı da, vereni de alanı da hepsi faiz yemiş gibidir. Bir adam gitse birine kefil olsa, birine şahit olsa o da o faizi yemiş gibidir, almış gibidir. El-amiru bil ma'rufi kefailihi. İyiliği emreden onu yapan gibidir. El-âne hamiyel batis. Şimdi tandır ısındı, harp kızıştı. Harp kızıştığı zaman böyle denir. Hamiyel vatis denir. El-âne negzûhum ve la yagzûne. Şimdi artık biz onların üzerine gideceğiz. Onlar bize gelemeyecekler. Efendimiz Aleyhisselam bunu Hendek Savaşı'ndan sonra söyledi. Ahzab Savaşı'ndan sonra. Yani artık Mekke müşrikleri Medine'ye saldıramayacaklar. Biz artık onların üzerine gideceğiz buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. El-âne berratte aleyhi cildehu. Şimdi ölenin borcunu ödedikten sonra onun ruhunu rahatlattın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birisi cenaze getirilmiş ve cenazenin borcu var. Efendimiz Aleyhisselam sizden birisi cenaze namazını kıldırsın. Ben kıldırmayacağım. Borçlu olan birinin cenazesini kıldırmam demiş Aleyhisselam. Onun üzerine ya Resulallah ben üstüme alıyorum demiş. Ben onun borcunu ödeyeceğim demiş ve Aleyhisselatü Vesselam onun üzerine onun cenaze namazını kılmıştır. El-ayatu ba'del mi'eteyn, kıyamet alametleri ya da büyük olaylar, yani Efendimiz Aleyhisselam'dan sonraki büyük olaylar 200'den sonra, Hicri 200 senesinden sonra olacağını beyan etmiş bu hadis-i şerifte. Tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın kısa süre sonra yine büyük olaylar oluyor. İşte Sıffın Savaşı'dır, Cemel vakasıdır, diğer vakalar oluyor ama Efendimiz Aleyhisselam demek ki daha büyük olaylar olacak. O da hicretin 200'ünden sonra olacağını.
El ayatu harazatun manzumatun fi silkin fenqata'a silku feyetba'u ba'duha ba'dan. Kıyamet alametleri bir tek ipe dizilmiş boncuklar gibidir. İp koptuğunda onlar birbirini takip ederler. Yani kıyamet alametleri biri geldi mi diğeri ardından, diğeri ardından o şekilde gelecek. El ayatu el ayetani min ahiri suretil Bakara men qara'ahuma fi leyletin kefetah. Kim Bakara suresinin son iki ayetini geceleyin okursa bu iki ayet ona kafi gelir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.